Evet. Bir bezelye bitkisinin boy uzunluğuna ait genotipi 3 farklı durumda olabilir. Bu durumların oluşabilmesi için evet. Bu durumların oluşabilmesi için aralarında çaprazlama yapılabilecek bezelyeler 1, 2, 3 durumlarından hangileri olabilir? Şimdi arkadaşlar soru diyor ki yukarıdaki diyor bezelye tiplerini diyor oluşturmak için diyor şu 1, 2, 3 olanlardan hangisini kullanabiliriz? Yani hangisini çaprazlarsam yukarıdaki 3 tipi de oluşturabilirim. Diyor ki her ikisi de homozigot. Her ikisi de homozigot. Arkadaşlar şeyi de şimdi alamam ya. Her ikisi de homozigot olursa yani büyük U, büyük U, büyük U, küçük U, küçük, küçük U. Şunlar arkadaşlar bakın aynı harf büyüklükleri olduğu için arkadaşlar nedir? Bunlar saftır. Yani homozigottur. Şuranın çaprazlanmasından sadece ne gelir arkadaşlar? Büyük U, küçük U gelir. Yukarıdaki 3 durumu da verdi mi? Vermedi. İkisini de mesela şöyle alsam, büyük U, büyük U alsam. Buranın çaprazlanmasından da sadece ne gelir? Büyük U gelir. Yukarıdaki 3 durumu verdi mi? Hayır. Demek ki arkadaşlar birinciyi ne yapamıyorum? Alamıyorum. Birinci benim işimi görmüyor. İkincisi neymiş? Her ikisi de heterozigot olursa. Arkadaşlar heterozigot ne demek? Harflerden biri büyük, biri küçük olacak. Yani bir büyük U, küçük U, her ikisi de dediğine göre arkadaşlar ikisini de bu şekilde alıyorum. Çaprazlayayım arkadaşlar. Büyük U'dan büyük U'ya, büyük U'dan küçük U'ya, küçük U'dan büyük U'ya, küçük U, küçük U. Bakalım 3 durumda oluşuyor mu? Büyük U var mı? Var. Küçük U'lar var mı? Var. Şurada. Büyük U, küçük U var mı? O da burada var. Demek ki ben her ikisini de heterozigot alırsam 3 durumu da oluşturabilirim. Peki üçüncüye bakalım. Biri heterozigot, yani bir tanesi büyük U, küçük U. Diğeri ise homozigotmuş. Yani büyük U, büyük U alalım. Buraya arkadaşlar çaprazlarsam bakın büyük U'dan büyük U'ya aynısını yazacağım. Bir de şuradan büyük U, küçük U yazacağım. Ne yok arkadaşlar burada? Küçük U, küçük U buradan çıkmaz.
Bir böyle yazabilirim. Bir de şuna bakalım. Birisi heterozigot yine büyük U küçük U. Diğeri homozigot ya. Onu çekinik alalım bu sefer. Küçük U küçük U alalım. Buradan çaprazladığım zaman arkadaşlar büyük U küçük U büyük U küçük U. Sonra şunlardan da ne gelecek? Küçük U küçük U. Burada ne yok bu sefer arkadaşlar? Bakın burada da büyük U büyük U yok. Ha, demek ki bu da olmuyor arkadaşlar. O zaman cevabımız ne? Yalnız 2. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar bu kısım bu kadar. Bir tip soru daha var. Onu da göstereyim. Sonra dersimizi bitirelim. Şimdi şöyle. Bir de şu tarz sorular var. Şimdi arkadaşlar toplumda akraba evlilikleri tavsiye edilen bir evlilik mi?
Hayır hocam.
Yani hocam cehalete göre evet ama normalde değil.
Değil mi? Çünkü niye? Arkadaşlar akrabalar ne demektir? Aynı genleri bulunduran şeydir. Yani insanlar topluluğudur, değil mi? Çünkü niye?
Evet hocam.
Atıyorum benim genlerimin büyük bir oranı amcamın çocuklarına benzer veya teyzemin çocuklarına benzer. Yani ortak gen olma ihtimalimiz çok fazla akrabalarımızla. Peki diyelim ki arkadaşlar bizim sülalede bir tane çekinik bir hastalık var yani diyelim. Kalıtsal bir hastalık var. Şimdi insanlar sağlıklı gözükebilir. Ama o insan kesinlikle sağlıklı mıdır? Belki değildir. Belki de o hastalığı taşıyıcı olarak taşıyor. Yani kendisinde o hastalık çekinik durumda. Ortaya çıkmamış ama genlerinde olmuş olabilir arkadaşlar. Nasıl? Şöyle. Mesela diyelim ki arkadaşlar ben örneğin kendimden vereyim, tamam mı? Mesela arkadaşlar diyelim ki bende bir tane hastalık var diyelim. Ama benim gen yapım şöyle olsun. Büyük A, küçük A. Büyük A ne demektir arkadaşlar? Sağlıklı demektir. Küçük A ne demektir? Hastalıklı demektir. Şimdi benim gen yapım bu şekildeyse büyük A olduğu için ben dışarıdan sağlıklı görünüyor muyum? Evet. Niye? Çünkü baskın, sağlıklı olmak baskın durumda. Ben dışarıdan sağlıklı gözüküyorum. Ama şu hastalık genini de taşıyorum. O zaman ben ne oldum arkadaşlar? Taşıyıcı oldum, değil mi? Yani hastalık bende gözükmüyor ama genini taşıyorum. Yani ben taşıyıcıyım. Diyelim ki arkadaşlar benim kuzenim var. Kuzenim.
Kuzenimle ben evleniyorum. Kuzenimin gen yapısı da bu şekilde olacak. O da sağlıklı. Dışarıdan bakıldığında o da sağlıklı gözüküyor. Ama aynı hastalık genini o da taşıyıcı olarak taşıyor. O zaman arkadaşlar bizim çocuklarımızda şu küçük A'ların bir araya gelme olasılığı var mı? Var. O zaman bu küçük A'lar bir araya gelirse bizim çocuğumuz nasıl olur arkadaşlar? Hastalık ortaya çıkar. Şimdi bu %100 böyle midir? Hayır, değildir. Yani bu %100 olacak diye bir kayde yok. Nice insan var ki yakın akraba, yani birinci derece, yani teyze çocukları, amca çocukları, hala kızı, dayıoğlu neyse evleniyorlar. Çocukları gayet sağlıklı da olabiliyor. Ama bazen de hastalık ortaya çıkıyor. Yani bir riskli durum var arkadaşlar. Şimdi akrabalarda bu durumun olma ihtimali yüksek. Yani dışarıdan birisiyle evlenildiği zaman, yani sülale dışı birisiyle evlenildiği zaman ortak gen oranı azaldığı için hastalığın denk gelme ihtimali azalıyor. Ama akrabayla evlendiğimiz zaman ortak gen fazla olduğu için bu çekinik genlerin bir araya gelme ihtimali artıyor. Akraba evliliği anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şu soy ağacı soruları olur. Karşınıza gelir. Bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Yani aile şeyleri. Tahtayı temizliyorum. Dikkatli izleyin arkadaşlar şimdi. Kırmızı kalem alıyorum. Şimdi arkadaşlar kare olanlar erkek. Yuvarlak olanlar dişi. Tamam mı? Şimdi bakın o zaman şu babadır değil mi? Bakın ben bir aileyi size tanıtayım. Bu baba. Hatta bu dede diyelim arkadaşlar. Bu dede. Bu nine. Bu nine. Arkadaşlar dede ile ninenin nesi olmuş? Bir tane erkek çocukları olmuş. Şuradakiler için bu nedir? Babadır. Bu ne? Bu da amcadır. Amca. Babanın kardeşi amca. Bu nedir arkadaşlar? Haladır. Değil mi? Dişi, yani dede ninenin kız çocuğu ne olur bizim için? Hala olur. Arkadaşlar halamız ne yapmış? Dışarıdan bir erkekle evlenmiş. Yani bu ne olur? Enişte olur. Değil mi? Halamın kocası. Yani eniştemiz olur. Ondan sonra arkadaşlar bakın bunlar da nelerdir? Halanın çocukları. Ben neredeyim bu arada? Ben kayboldum. Ben de şurada bir yerdeyim. Bu benim babam olduğuna göre ben de buradayım arkadaşlar. Tamam mı? Dışarıdan gözle bakıyorum aileye. Şu nedir arkadaşlar? Halamın oğludur. Beşinci olan halamın oğlu. Halamın kızı, halamın kızı, halamın kızı. Aile anlaşıldı mı?
Evet hocam. <clears throat>
Tamam. Ömer anlaşıldı mı aile? Aile nasıl okunacağı burada.
Evet hocam.
Yaprak?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Şimdi gelelim soruya. Şekildeki soy ağacında koyu renkte gösterilen bireyler kalıtsal hastalığa sahiptir. Yani şunlar hasta arkadaşlar. Koyu olanlar hasta. Arkadaşlar ben büyük A'yı sağlıklı diyeyim, tamam mı? Sağlıklı büyük A. O zaman küçük A da hasta olsun. O zaman şunlar hasta olduğuna göre küçük A küçük A yazabilir miyim? Küçük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. Niye? Çünkü ben bunlardan genlerden bir tanesini büyük yapsam bu hasta olmaz ki. Bu sağlıklı olur. O zaman hastaysa ikisini de ne yapıyorum arkadaşlar? Küçük A küçük A olarak yazıyorum. Buraya kadar anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Peki. Arkadaşlar mesela bakın. Baba, anne. Bu da çocuk. Çocuğun arkadaşlar genleri şu şekildeyse, yani çocuğun genleri küçük a küçük a ise bu küçük a'lardan birisini babadan almış demektir.
Hı.
Birisini de anneden almış demek midir?
Hı.
Çocuğun genleri kimden geliyor? Anne ve babadan gelecek değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın şu küçük a'lar hasta olanlar, yani 5 ile 6'nın yanındakiler anne babaları şunlar mı arkadaşlar? Evet bunlar. Bakın buradaki küçük a'lardan birisini buradan aldıysa diğerini nereden alacak? Babadan alacak. Yani babanın yapısında da ne olacak arkadaşlar? Küçük A olacak. Niye? Çünkü bakın şu çocuk da hasta. Bu hastalık geninin birisini anneden almış. Diğerini kimden alacak arkadaşlar? Babadan alacak. O zaman babada hastalık geni var mı? Var. Ama babayı siyah boyamış mı? Hayır, boyamamış. O zaman baba sağlıklı. Yani yapısında bunun ne olacak? Büyük A olacak. Anlaşıldı mı bu durum?
Evet hocam.
Evet hocam.
Çocuklar anlaşıldı mı? Bakın burası önemli. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam. Arkadaşlar şimdi annede hastalık var. Annede hasta, anne hasta. Bu hastalık genlerinden bir tanesini şu küçük 5 numaralı çocuğa gönderecek mi? Evet. Çünkü anneninkisi hasta. Genlerden birisi buraya gelecek. Ama 5 numara hasta mı? Hayır. 5 numara sağlıklı. O zaman demek ki babadan buraya ne inmiş arkadaşlar? Sağlıklı gen inmiş. Aynı şekilde 6 numaraya bakıyorum. 6 numaraya anneden hastalıklı gen gelmiş ki kesin gelecek. Çünkü anne hasta. Ama hasta olmamış bu 6 numaralı. Boyanmamış, içi boyanmamış. O zaman demek ki buna babadan ne gelmiş arkadaşlar? Sağlıklı gen gelmiş. Anlaşıldı mı 5 ile 6. numara?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi yukarıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şu kız çocuğu, şu erkek çocuğu. Bunların anne ve babası 1 ve 2 numara mı? Evet. Ama bu çocuklar hasta. Bu hastaysa arkadaşlar buradaki hastalık genlerinden bir tanesini anneden almışlar. Diğerini kimden almışlar? Babadan almışlar. Veya bu çocuğa bakıyorum. Bu çocuk tamamen erkek çocuk hasta. Genleri arkadaşlar bir tanesi anneden olur. Diğeri kimden olur arkadaşlar? Babadan olur. Ama ben bakıyorum ki baba ve anne, yani şurada 1 ve 2 numara hasta mı? Hayır değil. Niye? Çünkü boyanmamış. O zaman arkadaşlar bunlara büyük A büyük A atıyor muyum? 1 ve 2 numara anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Diğer çocuklar 1 ve 2 numara anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Şimdi o zaman arkadaşlar 3 numaraya bakıyorum. Bakın 3 numarada annede küçük A var mı? Var. Babada var mı? Var. Peki büyük A'lar var mı? Var. Hasta olmadığına göre arkadaşlar 3 numara bakın büyük A ile büyük A'nın çaprazlanmasından büyük A büyük A da gelebilir 3 numara. Şöyle de gelebilir. Büyük A küçük A. Niye? Çünkü 3 numaralı çocuğu boyamamışlar. Yani hasta olmamış. Demek ki bu taşıyıcı da olabilir, sağlam da olabilir. Genlerini bu şekilde yazdık. Şimdi soruda ne diyor? Bu soy ağacına göre hangi bireyler kesinlikle bu kalıtsal hastalığın taşıyıcısı durumundadır? Kesinlikle büyük A küçük A'dır. Bakın arkadaşlar 3 numara büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. O zaman 3 numara kesin değil. Doğal olarak D şıkkım gitti. Arkadaşlar başka bir numaraya bakalım. 1 numara arkadaşlar kesinlikle büyük A küçük A'dır. Çünkü çocuklar hasta. Hastalar o zaman küçük A'ları bunlar göndermişler. 1 numara arkadaşlar kesinlikle büyük A küçük A'dır. 2 numara kesinlikle büyük A küçük A'dır. 4 numara o da aynı şekilde arkadaşlar. Büyük A küçük A'dır 4 numara. 5 numara 5 numara o da büyük A küçük A'dır kesinlikle. Ama 6 numaraya bakıyorum arkadaşlar. 6 numara da aynı. 6 numarada büyük A küçük A'dır. O zaman arkadaşlar cevabımız ne olur? 1, 2, 4, 5, 6. Cevabımız ne? Denizli. Pardon, Ceyhan. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamamdır arkadaşlar. Burada bırakalım. Bunun ben kaydını herhalde yapıyorum. Yaptım mı bilmiyorum. Yaptım herhalde. Şu soru
Evet hocam yaptınız. Yukarıda var.
tamam.
Recording yazıyor.
Tamam. Bu sorunun arkadaşlar çözümünü bir daha YouTube'dan izleyin. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam.